Burada beş dakika dinlenin hadi.
De hadi kontrollü dinlenin hadi. Demek sen şimdi buradan güneye devam edeceksin öyle mi?
Evet.
Kırmızı halılarla karşıladığımız yetmedi. Şimdi de kalabalık bir bando takımını ayaklarına dizeceğiz Monsieur Teo'nun he?
Öyle olmak zorunda Miro. Biliyorsun bu ara her şey çok riskli.
Seni gidi yaramaz püsküllü bagetli bando şefi Jiyan vay sen.
Miro biliyor musun? İnsanlar yaşamak için üç şeye ihtiyaç duyar. Hava, su, yiyecek. Sen bir şeye daha ihtiyaç duyuyorsun.
Neymiş o bakayım ha? Seni gidi yaramaz yazınsal sanatları bile mermiyle yapan dişi tarantula Jiyan arkadaş seni.
Çene.
Çene?
He, çene. Sen şu çeneni bir operasyonla alsalar, vallahi sen yaşayamazsın ha.
Ya biz seni çok gerekmedikçe hani bırak şaka yapmayı konuşmayan bir arkadaş olarak bilirdik. Hayır yani bu şakımanı neye borçluyuz? Öğrenebilir miyim? Yoksa Monsieur Manyak Teo'nun güney sınırından duhul edip memleketi teşrifleri olabilir mi bunun sebebi acaba? He?
Bizim artık yola çıkmamız lazım.
Jiyan, sakın ama sakın o herif bizim dağımıza kendi sirkini kuracak diye bu herifleri ölüme göndermeyesen. Anladın?
Sen de ikide bir de benim liderliğimi ve örgütsel bilincimi sorgulayıp durma Miro. Ben ne yapacağımı biliyorum.
İyi. Git yap o zaman. De hadi.
Kalkın!
Ya ben anlamayayım ya. Yani hakikat anlamayayım. Yani çok net olarak anlamayayım ha. Yani bu çok kritik devrimsel süreci bile hormonları yönetiyor.
Dünya çok karikatür oldu canım. Sen ne diyorsun Heval?
He, öyle var.
Selhattin. Mahsun Koç Selhattin. He öyle heval deyip beni geçiştirmeyesen ha. Seni gidi yaramaz, idare-i maslahatçı Orta Doğulu prototipli Gercüşlü Selhattin seni. De hadi.